Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, sürdürülebilir beton kaplamalarda akılcı çözümler temasıyla düzenlenen Beton Yollar Kongresi'nde konuştu.
2004 yılında 2000 metrelik Afyon İşçehisar yolunu, 2006'da 3500 metrelik Hasdal Kemerburgaz yolunu, 2007'de 1000 metrelik Ordu Ulubey yolunu, 2009'da 1600 metrelik İzmit Yalova Devlet yolunu beton yol olarak yaptık. Bunlara ek olarak 21 kilometrelik Kemaliye Dutluca yolunu yine beton yol olarak inşa ediyoruz. Değerli arkadaşlar, yapılan beton yolları sürekli kontrol ediyoruz. Arazi, iklim ve yoğunluklarına göre performanslarını takip ediyoruz. Çalışmalardan elde edilen sonuçlara göre ve gelişen trendleri de dikkate alarak beton yollarda dünyanın geldiği son noktayı değerlendiriyoruz. Yol yapımında kullanılan beton sistemlerindeki iyileştirmeleri gözlemliyoruz. Yollarla birlikte beton bariyerler, havalimanı zeminleri, gürültü bariyerleri gibi yapılardaki son teknolojileri ortak akıl çerçevesinde tartışmak üzere bugün bu kongremizi düzenliyoruz.
Beton yolları sürekli takip ettiklerini belirten Karaismailoğlu, Türkiye'nin dünyada hızla gelişen konumu gereği uzun ömürlü ve konforlu yolların yapımına her zamankinden daha fazla ihtiyaç olduğunu söyledi. Karayollarında çevreci sistemleri uygulamaya devam ettiklerini aktardı.
Beton yollar konusunda Amerika Birleşik Devletleri ve gelişmiş Avrupa ülkelerinin karayolu ağlarının %10 ile %20 arasında değiştiğini görmekteyiz. Bu yolda deneyim sahibi olan her ülke ve birimle işbirliğine hazırız. Gelinen nokta itibariyle ülkemizin dünyada hızla gelişen konumu gereği Karayolları Genel Müdürlüğümüzün hedefleri doğrultusunda daha uzun ömürlü, daha az bakım gerektiren, daha konforlu yolların yapımına her zamankinden daha fazla ihtiyacımız var. Türkiye, Doğu Batı ve Kuzey-Güney hattında tüm ulaşım sistemlerinde stratejik konumuna uygun olarak kavşak ve merkez konumuna kavuşmaktadır. Diğer ulaşım sistemlerinde olduğu gibi karayollarımızda da verimli, alternatif ve çevreci sistemleri uygulamaya devam ediyoruz. Değerli arkadaşlar, beton yollar ve kongre sergimizin düzenlemesinde emeği geçen ve katkı ve katılım sağlayan tüm ulusal ve uluslararası kurum, kuruluş ve şirketlere şimdiden teşekkür ediyorum.